Merhaba sevgili dostlar. Koca Ragıp Paşa'nın bir beyti var. Diyor ki, aldanma adanın iltifatına, seyl divarı ayağın öperek hedmeyler. Düşmanın iltifatını alttan alan tavırlarına, işte dostluğuna aldanma, güvenme. Sel duvarı, duvarları yıkmazdan önce ayaklarından öper. Şimdi bu beyit Müslümanlara basiret sahibi, feraset sahibi olmayı, dostunu düşmanını iyi tanımayı öğütlüyor. Ne varsa kudemada var, ne varsa eskilerde var. Yani onlardan öğrenecek çok şey var. En pahalı şey de tecrübedir. Şimdi bu beytten yola çıkarak gerek günümüz İslam coğrafyasına gerek daha önce yaşanmışlara bakıyoruz. Neredeyse bütün memleketlerde, mesela İngiltere'nin Müstemlekeler Nezareti var, halen de var, Sömürgeler Bakanlığı. Buralarda yetişen envai çeşit ajanlar var. İşte Lawrence'i var, Hemper'i var, Van Bury'si var, Aubrey Herbert'ı var. Yani böyle bu gavur isimleri kolay aklımda kalmaz ama ajan olunca unutmuyorum. Dolayısıyla sizler de bunların hayatlarını okumadan, bunlar kimdir, nedir, ne yapmış, ne etmiş bunları bilmeden dostu düşmanı tanıyamazsınız. Adam Müslüman coğrafyasında din adamı, gazeteci, sanatçı, bürokrat, öğretim üyesi bilmem ne olarak ortaya çıkar. Bir ara, biraz araştırdığımız zaman bir de bakarız ki en büyük İslam düşmanı, din düşmanı, Müslüman düşmanı. Dolayısıyla dostu düşmanı iyi tanımak lazım. Yoksa mücadele edemeyiz. En büyük düşman nefs. Önce nefsi tanıyalım. Nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen itaat eder. İtaat eden cennete girer. Dolayısıyla bizim yapacağımız Müslümanlar olarak, Müslümanlıkta aslında şu var. İmanın altı şartı var ya, iki şart daha var. O da şu: hubbu fillah ve buğdu fillah. Allah için sevmek, Allah için sevmemek. Bu ikisi olmazsa yaptığımız bütün ameller boşa gider. Bu çok önemli. O yüzden e, imanın bu iki gereğini unutmayalım ve düşmanımızı iyi tanıyalım. Bugün İslam coğrafyasının içerisinde bulunduğu hazin durumun bir sebebi de budur. İnşallah bir sonraki bölümde başka bir beyitle beraber oluruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.